Kasım şimdi bir fotoğraf yollamış. Oğlum hele dur ya, ben bir şey anlamadım bunu. Ha, açıktır.
Merdivenden gel ha.
Evet, merdivenlerle geleceğim. Allah cezanı verecek. Ben video çekeceğim. Bir merdivende nasıl yürüyeceğim?
Gel gel gel.
Ey Kur'an.
Tamam. Kapat.
Yo yo, iyi iyi.
Kapat kapat.
Abi yanda da git. Hadi yanda da git. Hadi yürü. Ne kebi? Hadi kebe takım. Git git.
Ulan merdiven bitti.